G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın dördüncü iş gününde piyasaları incelediğimizde günün en önemli gelişmesinin Viyana'da düzenlenen OPEC toplantısı olduğunu ifade edebiliriz. OPEC toplantısının ardından Türkiye saatiyle on yedi civarında yapılan açıklamalarda toplantı kararlarında örgütün üretim kotasını değiştirmeme kararı aldığını gördük. Buna göre yaklaşık günlük, e, bazda otuz milyon varil olan üretim kotasyonunda herhangi bir değişiklik yapılmama kararı alındı. Bununla birlikte petrol fiyatlarındaki hareketlere baktığımızda ham ve Brent petrolün karar sonrasında Ağustos-Eylül dönemi iki bin on tarihinden bu yana en düşük seviyelerine kadar, yaklaşık dört yılın en düşük seviyelerine kadar gerilediğini gördük. Toplantı sonrasında yapılan açıklamalarda bir dahaki toplantının Haziran ayında olduğu tekrar hatırlatıldı ve bununla beraber Haziran ayına kadar, yani iki bin on beşin ilk yarısına kadar, ilk yarısı bitene kadar üretim kotasyonunda herhangi bir değişiklik gerçekleştirilmeyeceği de aktarıldı. Bununla birlikte özellikle do-, e, Kanada doları gibi emtia bağlantılı para birimlerinde değer kaybının sert bir şekilde etkisini gösterdiğini de ifade edebiliriz. Diğer yandan Avrupa piyasalarına dönecek olursak burada günün önemli gelişmeleri genellikle Almanya'dan açıklanan verilerle birlikte gerçekleşti. Burada Almanya'da istihdam piyasasındaki düzelme ön plana çıktı. İşsiz sayısı on dört bin kişilik azalma gerçekleştirirken işsizlik oranı da son dönemin en düşük rakamlarına ulaştı. yüzde altı nokta yediden altı nokta altıya bir gerileme yaşandığını gördük. Diğer yandan diğer bir olumlu gelişmede ek olarak tüketici güveninin beklentinin üzerinde bir artış göstermesi oldu. Bununla birlikte Avrupa endekslerinde pozitif bir seyrin hakim olduğunu görmüştük. Ancak OPEC kararlarının etkili olduğunu ifade etmiştik. Burada özellikle petrol enerji firmalarının, e, düşüş yaşadığını, hisselerinin düşüş yaşadığını görüyoruz. Özellikle burada B P, Shell, Total gibi firmaların hisselerindeki değer kaybıyla Avrupa endekslerinin kazançlarını bir miktar gerilettiğini, hatta İngiltere endekslerinde burada görünümün negatife de döndüğünü kapanış öncesinde ifade edebiliriz. Burada Draghi'nin açıklamaları da gün içerisinde takip edildi. E, piyasayı çok fazla etkileyemediğini belirtebiliriz. Burada enflasyonun iki bin on beş iki bin on altı döneminde aşamalı olarak yükseleceğini, e, tekrarlarken Draghi para politikasının da tek başına, e, Avrupa'nın yükünü karşılayamayacağını da ifade etti. Yurt içi piyasalara bakacak olursak burada tüketici güven endeksinin açıklandığını gördük. TÜİK tarafından açıklanan verilerde Kasım ayında altmış sekiz nokta yedilik bir sonuç karşımıza çıktı. Bu da önceki aya göre yüzde iki nokta dörtlük bir düşüşü işaret etti. Diğer yandan finansal istikrar raporu takip edildi. Burada cari işlemler açığındaki iyileşmenin yavaşlamasına rağmen devam edeceği tahmin ediliyordu ki burada petrol fiyatlarıyla da oldukça sıkı bir ilişki olduğunu daha önceden ifade etmiştik. Düşüşle birlikte cari işlem açığında da pozitif bir etki oluşuyor. Ee, küresel para politikalarındaki belirsizlikler, jeopolitik gelişmeler ve dış talepteki kırılgan seyrin toparlanma üzerinde risk oluşturduğu burada tekrar ifade edildi.
Küresel ekonomideki aktivitenin ivme kaybı Fed'in faiz artırımını geciktirebilir açıklaması yapıldı. Diğer yandan T C M B'nin toplantı özetleri, son kararlarına ilişkin toplantı özeti de yayınlandı. Burada anket göstergelerinin yılın son çeyreğinde toparlanmanın devam edeceğini işaret etmektedir açıklaması yapılırken tekrarlanan hususun burada getiri eğrisini yataya yakın tutmak suretiyle para politikasında sıkı duruşun sürdürüleceği ifade edildi. Burada gün içerisindeki BIST yüz hareketlerine baktığımızda da yükselişle günün sonlandığını görüyoruz. Özellikle seksen beş bin sınırına oldukça yaklaşıldı. Fakat günlük kapanışa baktığımızda burada seksen dört bin altı yüz seksen sekiz puanda BIST yüz endeksinin kapandığını görüyoruz. yüzde sıfır nokta elli üçlük bir kazanç söz konusu. Dolar Türk Lirası günün başlangıç seviyelerine oldukça yakın iki nokta yirmi bir bölgesinde şu an için. Euro Türk Lirası da iki yetmiş beş doksan civarında şu an için hareketlerini sürdürüyor. Gün içerisindeki önemli başlıklar, etkili başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.